Avrupa teleskoplarının göremediğini Türkiye'den artık görebileceğiz. Nasıl mı? Erzurum'da 3170 metre yükseklikteki Doğu Anadolu Gözlemevi yani DAG sayesinde. Çünkü konumu oldukça stratejik.
Boylamsal olarak bu boylamda bu kadar donanımlı bir gözlemevi daha yok dünyada. Haliyle dünyanın her tarafında gözlemlenmesi istenen bir gök olayı, işte bir yıldız sistemi vesaire olduğu takdirde Avrupa'daki teleskoplar için o sistem gözlemlenemez olduğu noktada Erzurum'daki yerleşkeden gözlem yapılabilir hale geliyor.
DAG'ın en kritik özelliği kızılötesi dedektörleri. Bu sayede optikte görünmeyen yıldız oluşum bölgeleri incelenebilecek. Yani gaz ve toz bulutlarının ardındaki yıldızlar, galaksi merkezleri ve hatta kozmoloji gözlemleri Türkiye'den yapılabilecek. Kısacası Türk araştırmacılar artık daha fazla veri elde edebilecek. Hem de kendi ülkesinde, kendi teleskobuyla, kendi gözlem zamanında. Ve bu şu demek, Türkiye'deki daha fazla gökbilimci ilk elden bilim üretebilecek.
Bu konuda çalışmak isteyenlerin tek seçeneği yurt dışına gitmek olmayacak artık. Haliyle bu konuda uzman olan kimselerin de ülkeye dönüp belki de yol göstermesi ve tersine beyin göçüne bir katkısı da olabilir bu sürecin.
Kısacası DAG stratejik konumuyla, teknik donanımlarıyla gökyüzünü Türkiye'ye hiç olmadığı kadar yaklaştıracak.